Tebrik ediyoruz sizi.
Teşekkürler.
Anlatır mısın bize golünü? İzledik ama bir de senin ağzından dinleyelim.
Şu anda anlatamak bir şey yok. Şu anda tek söyleyebilirim ki free kick'lerde zaten Türkiye'de bol gol attım. Yugoslavya'da ve Yugoslavya oynarken Partizan takımda Avrupa'da çok gol attım. Free kick'te anlatamak bir şey fazla ki yok. İkinci devrede Kovacevic benim yanımda geldi. Ben işte biraz istirahat ediyordum. Değiştirdim ayakkabıları. O benim sol ayağımı masaj yaptı ve dedi bu gol, bu ikinci devre bu gol, bu ayak gol atacak. Ben de çok inandım. Zaten işte 10 gün kamp Almanya'da kendime öyle hissediyordum ki gol atacağım ve bir güzel gol atacağım. İşte o hepsi oldu. Çok memnunum. Bütün Galatasaray camia ve bütün taraftarlarımıza ve bütün Türklere tebrik etmek istiyorum.